Allah Resulü'nü boş yere okumayalım. Allah Resulü'nün hafta sonu tatili yoktu. Mesai tatili yoktu. 8-5 çalışmıyordu. Yaz tatili yoktu. Kış tatili yoktu. Mesai mefhumu yoktu. Allah Resulü 63 yaşına kadar, 40 yaşından 63'üne kadar gece gündüz demeden kadına anlattı, gence anlattı, yaşlıya anlattı, savaşta anlattı, cihat yolunda anlattı, mağarada anlattı, Erkam'ın evinde gizli anlattı. Hiç durmadan anlattı ya, konuştu. O vakıfların, o cemaatlerin imkanlarından hesaba çekileceksiniz. Kusura bakmayın, biraz tepkisel olduğumun farkındayım. Çünkü acı çekiyorum, ızdırap çekiyorum. Yani bu Eskişehir için söyleyeyim, 40 bin kız öğrencinin 1000 tanesine ulaşmıyorsun. Sende problem var abi. Siz bu çocukları ne görüyorsunuz? Bir de onu söyleyeyim ya. Yani siz bu üniversitelerde okuyan kızların hepsi bize hiçbiri yakışmaz, bize uymaz, bunlar layık değiller falan mı diyorsunuz? Yani böyle mi kuruyorsunuz? Çok pırıl pırıl çocuklar var. Dolu. Dolu abicim. Dolu. Sen yeter ki anlat. Sen bu çocuğu sokağa bırakıyorsun. Şeytana, nefse, gençliğe, hevaya, şehvete teslim edersen olacağı bu. Değerli STK'lar, vakıflar, cemaatler, böyle bir derdiniz olsun. Böyle bir derdiniz olmak zorunda. Bu ümmetin imkanlarından hesaba çekileceksiniz. Hepiniz okuyorsunuz. Kullukum ra'in ve kullukum mes'ulun an. Derste tatlı tatlı anlatmak güzel. Arkadaşlar muhasebenizi yapın. Sokak ortada, kız çocukların hali ortada. Bizim eğitim sistemimiz bu çocuklara iman, ahlak, maneviyat, peygamber dersi vermiyor.